Sabahları kahvaltılarımızı süsleyen yumurtayı hiç düşündünüz mü? Yumurtanın fiziksel, kimyasal yapısı ya da muhteşem özelliklerini anlatan ciltler dolusu kitap yazılabilir. Zoolojik açıdan mükemmelliğinden, insanoğlunun beslenme zincirindeki önemine kadar yüzlerce konu başlığı bulabilirsiniz. Yumurta önemlidir. Bu derece harika bir ürünü getirip zavallı tavuğa mal etmek, yumurtayı tavuk yapar demek, tavuğa karşı da haksızlık olur zannediyorum. Zira o teslimiyet içinde bir kul olmaktan ve kendisine takdir edilen şekilde sofralarımızın lezzeti olmaktan memnundur. Şükretmek lazım. Aynı şekilde tavuğun biricik ikramı olan yumurtasını vermiyor diye onu cezalandırırcasına kaynar kazanlara atmak da çok büyük haksızlık olsa gerek. İşte yine sır kapısında yeniden sırlı bir kapı açılıyor. Yumurta.
Bunu nereye bırakayım hanım?
Oraya bırak şimdilik, yerleri siliyorum.
İyice yoruldum ha. Nihayet taşınma da bitti Allah'a şükür.
Daha çok işimiz var. Şu ortalığa baksana. Temizlik yapılacak, yerleştirilecek.
Ben bakayım. Hanım, bak yeni komşularımız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz yandaki evde oturuyoruz.
Yardım etmek istiyoruz.
Uyandı.
Aa, bebek de var.
Tabii, birazdan görürsünüz.
Çocuklar, bu bebeğin ismi Caner.
Sizin isimleriniz ne?
Benim Aynur.
Benimki de Ferit.
Ferit! Aynur! Ferit! Aynur!
Annem çağırıyor. Hadi gidelim.
Hadi biz gidelim.
Çocuklar.
Ferit! Aynur! Gelin bakayım buraya. Neredesiniz siz ha?
Yardım etmek istedik anne.
Yürüyün. Ne işiniz var burada sizin?
Bebek de var anne.
Yürüyün çabuk. Tavuklarla ilgilenin biraz.
Hayri?
He.
Kim bunlar?
Kim olacak? Yeni komşularımız.
Yeni komşularımız olduklarını ben de biliyorum. Nasıl birileri onları soruyorum sana.
İyi insanlara benziyorlar.
Daha dün taşındılar. Nasıl da şıp diye anladın iyi insan olduklarını? Alınlarında yazıyor sanki.
Ağlama Caner'im. Bak suyunu ısıttım, kaynattım. Biraz soğusun içireceğim, tamam mı? O yavrum benim. Canım, o annesi kurban olsun. Ağlama bebeğim, o canım.
Aa, epey de geç olmuş. Hazır mısın?
Ay.
Gidelim mi? Hadi.
Hazırım. Caner'imin suyunu içireyim de. Aa, tamam biliyorum yavrum, susadın. Biraz daha sabret, bak şimdi suyunu içireceğim sana.
Yine kaynatıyor musun suyu? Ya böyle giderse çocuk susuz kalacak. Aslında çocuğun da bir şeyi yok. Niye gidiyoruz doktora bilmiyorum.
Yani tedbirini almak lazım.
Hadi madem çabuk ol. Ver çocuğun suyunu.
Ay Hüseyin, sıcak su ağzını yakar.
Canım sen de başka sudan ver. Hadi çıkalım hadi.
Hadi çıkalım, ben yolda veririm hadi.
Hay Allah. Sağlık karnesini unuttum. Sen çıka dur, ben geliyorum.
İyi, ben dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Ben şimdi size sorarım. Ay yine kaçmış bunlar. Kış, kış. Ay ay zapt olmuyorlar bir türlü. Kış, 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 kış.
Önemli değil, komşulukta olur böyle şeyler.
Ferit, Aynur, kızım gelsenize birazcık yardım edin bana ya. Kış, kış, hadi, hadi eve. Sizi gidi sizi. Hadi bakayım eve, hadi. Şimdi geberteceğim seni. Üf, üf, yine de dersin ha, gösteririm ben sana. Ferit, Aynur. Şimdi gelirsem kemiklerinizi kıracağım. Çabuk gelin buraya.
Yine ne oldu anne?
Allah'ım ya Rabbim, deli olacağım ya. Şu hayvanları kümese sokun çabuk. Kış, kış, kış. Of. Hii, aman Allah'ım, işe de geç kalıyorum ya. Bir yandan iş, sabahtan akşama kadar çalış, bir yandan da bu hayvanlarla uğraş. Nedir bunlardan çektiğim? Of, of. Hepsini ben mi yapacağım? Allah Allah.
Karneleri buldum. Hadi gidelim. Hale?
Yayan mı gideceğiz?
Halecim sağlık ocağı şurada.
İyi canım, örteyim de üzerine hasta falan olmasın.
Hala vermedin mi suyu?
Daha soğumadı.
<laughs> Senin şu titizliğin yok mu? Her gün kaynatıyorsun suyu, sonra da bekle dur. Ömürsün vallahi. <laughs> Geç. Ah kızım benim, ah canım benim.
Bebeğinizin durumu çok iyi. Sıhhati yerinde. Cin gibi kerata. Birkaç vitamin yazacağız, kemikleri güçlenir.
Ya ben söylüyorum hanıma iyidir diye yine de muayeneye getiriyor.
Daha iyi Hüseyin Bey. Eşiniz çok dikkatli, titiz. Önemli olan hastalıktan sonra değil, hastalıktan önce tedbir almak. Hale Hanım'ı tebrik ederim. Aslında herkes böyle düşünse, hastalığı doğuracak nedenleri önlese. Ayrıca yumurta vermeye başlayabilirsiniz. Bebeğin protein ihtiyacını alması gerekir. Özellikle yumurtanın beyazını yedirin. İyice pişirmeyi ihmal etmeyin. Buyurun. Geçmiş olsun yerine daima sağlıklı olun diyeyim size. <laughs> Daima sağlıklı olun. Sağlık en büyük hazinedir diye boşuna dememiş atalarımız.
Her şey için teşekkür ederiz doktor bey.
Teşekkürler.
Hüseyin Bey arada bir uğrayın.
Hı hı.
Hasta olunca değil tabii. Gelin sohbet edelim, konuşalım. Küçük yerde insanın canı sıkılıyor.
İnşallah, inşallah.
Dereye balık avına çıkarız. İstanbul'dan yeni oltalar getirdim.
Tamam, peki. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Her şey için sağ olun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Gıt gıt gıdak.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
Gıt gıt gıdak.
Yumurtam sıcak.
Yumurtam sıcak. Gıt gıt gıdak.
<laughs>
Bak sen şunlara.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Yumurta aldık anne.
Ürkütüyorsunuz hayvanları. Çıkın şuradan çabuk, çıkın hadi. Bana bak, dışarıya kaçan oldu mu?
Hepsi burada anne.
Tamam. Kapat çabuk kapıyı.
Tamam.
Hadi kapat çabuk. Hadi. Yürü bakayım çabuk. Yürüyün hadi. Çabuk eve.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. E, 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 e. E, e.
İşte 5 tane yumurta aldım. Uyudu mu? Yumurtalar?
Sabah yediririm artık. Ver şunları mutfağa götüreyim.
Taze mi bunlar?
Bilmem. Bakkaldan aldım.
Ay, cılk galiba. Bayatlamış gibi.
Yok canım. Nereden çıkarıyorsun bayat olduğunu?
E baksana, cılk bak. Duyuyor musun? Nasıl sallanıyor, lık lık yapıyor bak.
Her yumurta sağlanır canım.
Ay ben bu yumurtayı bebeğime yedirmem. Asla. Yok yok, taze olmalı.
Herkes yiyor bunu.
Ama o bebek. Bize dokunmayabilir ama bebeklere dokunur. Taze yumurta bulalım.
Madem öyle, niye Selma Hanım'a söylemiyorsun? Bize günde bir tane yumurta versin. Nasılsa komşuyuz. Fiyatı neyse öderiz.
Doğru ya. Selma Hanım'ın tavukları var.
Hayri, ne yapıyorsun sen orada?
Çatısı açılmış da.
İyi de daha dün sapasağlamdı. Kim yapmış?
Kim yapmışsa yapmış canım. Şimdi çakarım.
Bırak onu da bugün işe gitmiyor musun sen?
Öğleden sonra gideceğim.
Merhaba Selma Hanım.
Merhaba.
İşe mi gidiyordunuz?
Evet, bir şey mi diyecektiniz?
Benim bebek için her gün bir yumurta ayırabilir misiniz diyecektim. Ücreti ne kadarsa öderim. Günde bir yumurta sadece. Ha?
Bakın Hale Hanım, veremem. Yumurtalar bizim çocuklara yetmiyor zaten. Hem yumurtayı da seviyorlar. Mümkün değil, veremem.
Niye öyle söyledin? Sadece bir yumurta istedi. Ne olur sanki her gün bir yumurta versek?
Sen karışma.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu hayatım?
Sadece bir yumurta. Bir yumurta. Sanki ben ona hakaret ettim. Sadece bir yumurta istedim.
Ha, dert ettiğin şeye bak. Başka yerden alırız yumurtayı.
Ben illa bana yumurta versin demiyorum ki. Vermesin. Ama bana bir veremem diye işi vardı ki. Sanki ben ona hakaret ettim.
Haleciğim, güzelim. Bunun için sıkma gönlünü. Ben sana en taze yumurtaları bulurum. Merak etme sen. Hadi çocuğa bak. Ağlamasın. Hadi.
Gel bebeğim. Gel hayatım. Gel aşkım. Aşkım gel, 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 gel.
Tamam. Sinirlerine hakim ol. Üzülme. Ben de çıkayım artık. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hı.
Aa, kış.
O yumurtayı nereden buldun?
Komşunun tavuğu buraya yumurtlamış. Ben şunu verip geleyim sahibine.
<laughs> Allah Allah.
Anne, Hale teyze geldi.
Evet.
Tavuklarınızdan birisi bizim bahçeye yumurtlamış da... Tavuk bizim evde yumurtladığına göre bu yumurta Caner'imin nasibi. İsterseniz evdeki yumurtalardan bir tane vereyim ya da parasını vereyim.
Yok canım, altı üstü bir yumurta değil mi? Hediyemiz olsun.
Teşekkür ederim. İyi günler. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni.
Taze yumurta yedirdin mi bebeğe?
Evet.
Bundan sonra hep taze yumurta yiyecek. Birkaç sokak ötede de tavuk yetiştiriyorlarmış. Söyledim. Her gün 3 tane ayıracak bize.
Bir tane yeterdi.
Bebeğin sayesinde biz de istifade ederiz. Allah bereket versin. Neyse ben gidiyorum. İstediğin bir şey var mı?
Yok, ne olsun, sağlığın.
Hale baksana biraz. Odunları duvarın oradan niye alıyorlar?
Herhalde tavukları bizim tarafa kaçıp yumurtlamasın diye.
Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hop.
Yumurta yine mi yok? Ne oldu bu tavuklara? Oğlum bir baksana şuraya.
Tamam.
Ne oldu?
Yok anne.
Bana bak, siz alıp satmıyorsunuz değil mi?
Hayır anne, hiç görmedik ki.
Yumurtadan mı kesildiler yoksa? Allah Allah. Canım hepsi birden kesilmez ki. Bir şeyler oluyor bunlara ama. Her tarafı da kapattım. Kaçacak yerleri de yok. Buradan kaçmaları imkansız. Yumurta vermeyenleri kesmeli. Yumurta vermeyen tavuğu niye besleyeyim ki canım? Allah.
Gelin çocuklar gelin. Caner burada.
Ay ne şirin Caner.
Kucağıma alabilir miyim teyze?
Tabii alabilirsin ama dikkatli tut.
Tamam.
Ben de alacağım kucağıma, ben de.
Tamam, abin sevsin, ondan sonra sen alırsın. Çocuklar size yiyecek bir şey hazırlayayım mı?
Karnımız tok bizim.
Olsun, yine de bir şeyler atıştırırsınız.
Biz her gün tavuk yiyoruz. O kadar çok tavuk yiyoruz ki karnımız tok.
Tavukları kesiyoruz. Her gün bir tane yiyoruz.
Tavukları mı kesiyorsunuz?
Hı.
Hı hı.
Kaçma. Gel buraya. Hem yumurta vermezsiniz hem de kaçarsınız. Burada sizi bedava mı besliyoruz ha? Ya yumurta verirsin ya da... Hayri! Hayri gel dedim sana. Al şunu. Kes bunu da. Üf.
Biraz daha bekleseydik belki yumurtlarlar.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Ne zamandır kümeste bir tane yumurta yok. Köküne kıran girdi sanki. Aman aman beslemeyelim artık şu tavukları. Bıktım vallahi. Uf. Kümesi de sökelim gitsin.
Hepsini mi keseceğiz?
Yok canım, gerisini de satarız.
O zaman bunu da satalım. Her gün tavuk yiye yiye.
Doğru, bırakıver gitsin. Hepsine birden ne oldu bu tavuklara? Niye yumurtadan kesildi bunlar?
Hale. Gelsene biraz. Çabuk çabuk. Hale gel.
Ne var?
Bak burada neler var. Gördüklerine inanamayacaksın. <laughs> Bak.
Aman Allah'ım. Olamaz. Selma Hanım. Gelir misiniz lütfen?
Ne var?
Gelir misiniz?
Ne oldu?
Bir saniye gelir misiniz? Size bir şey göstereceğim.
Niçin getirdiniz beni buraya?
Bakın. Sizin yumurtlamadığını sandığınız tavuklar nereye yumurtlamış?
Olamaz böyle bir şey. Hepsi buraya yumurtlamış. Meğer hepsi yumurtluyormuş. Boşuna kesmişim onları. Hepsi yumurtluyormuş. Peki ama niye buraya? Niçin kümesi değil de buraya? Nasıl açtılar duvarı? Nasıl oluyor da hepsi birden yüksek duvarı aşıp buraya giriyor ve yumurtluyor? Nasıl oluyor? Nedeni nedir bunun? Nedir?
Selma Hanım merhaba.
Merhaba.
İşe mi gidiyordunuz?
Evet, bir şey mi diyecektiniz?
Benim bebek için her gün bir yumurta ayırabilir misiniz diyecektim. Ücreti ne kadarsa öderim. Günde bir yumurta sadece.
Bakın Hale Hanım, veremem. Yumurtalar bizim çocuklara yetmiyor zaten. Hem yumurtayı da seviyorlar. Mümkün değil, veremem. Galiba şimdi her şeyi daha iyi anlıyorum. Benim için bir ibret bu. İbret. Sizden günde bir yumurtayı esirgediğim için özür dilerim.
Sevgili seyirciler, çok küçük şeyler var ki önemli dostlukları, çok büyük güzellikleri oluşturur. Nice 3-5 insan bir araya gelerek oluşturdukları sevgi ve kardeşlik sonucu, sebep oldukları yumurta ölçeğinde küçük bir kıvılcım, nice köprüler, nice okullar inşa ettirmiştir. Yumurta gibi tarihin her döneminde neredeyse herkesin alabileceği kadar ucuz bir nesneyi bile dosttan esirgerse insan, köprüler inşa etmek şöyle dursun, nice dostluk binaları yıkılacaktır. Neticede kardeşinden, komşusundan bir yumurtayı bile esirgeyen insanın yumurta kadar bile değeri kalmayacaktır. Evet, Bir Sır Kapısı programının daha sonuna geldik. Başınızdan geçen sırlı olayları bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Zira yaşadığınız bu sırlı olaylar hayata bakış ufkumuzu genişletiyor. Adresimiz Sır Kapısı programı, Samanyolu Televizyonu 34692, Çamlıca, İstanbul. Efendim haftaya aynı saatte Sır Kapısı'nı aralayın.